Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Masal Elif Bulut.
Ben Yosun.
Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız.
Yine bir kombin challenge gibi bir şey ama bu sefer kendimiz seçmeyeceğiz. Bu sefer kura çekerek olacak.
Aynen.
E, numaralar var burada ve şöyle size göstereyim. Burada da elbiselerimize şeyler verdik.
Kıyafetlerinin numara.
Numaralar verdik.
Ee, buradan e, iki tane seçeceğiz. Diyelim bana bir ile on geldi.
Aynen.
Öyle.
Aynen öyle şekilde olacak.
Aynen.
O zaman ilk sen mi seçeceksin?
Başlayalım. Taş kağıt makas. Sen hep kağıt yapıyorsun.
Ya yine hep başta kağıt yapıyorum.
Evet, şimdi bir, iki tane aldım.
Şunu şunları şöyle koyalım.
Aa, bir şey hiç düşünmedik. İki tane alt gelirse ne yapacağız?
Ee, değiştireceğiz bir tanesi.
Tamam.
Bir tanesini de gözün kapalı.
on iki.
on iki hangisi? Masalın en sevdiği üstlerden bir tanesi çıktı.
Evet. Bu on iki.
Evet, şimdi bunu aç.
on iki ver. Arkadaşlar çok heyecanlı.
Bakalım. yedi.
yedi.
yediye bakayım.
yedi de tişört.
O zaman kapat yediyi.
Tamam, yediyi kapatıyorum.
Seç. Sen de. Biz onu düşünememişiz.
Aynen, benim de şimdi aklıma geldi.
Aynı şeyi seçmedin mi?
Açıyorum.
Kanka aynı şeyi seçtin sanırım.
sekiz.
sekiz. sekiz de
sekiz de üst.
<laughs>
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Gerçekten çok özür dilerim.
Şu.
Gerçek. Bunu açmadın mı?
dört.
dört.
Oo, benim hep giydiğim. Ben hep bu, bununla giyiyorum bunu.
Şöyle bir kot geldi. Hadi bakalım. Şimdi
E, ben hemen giyinip geleyim. Bay bay. Arkadaşlar bu kot. Evet arkadaşlar, ben giyindim böyle. Bu iki renkli kot. Bunun aynısı Yosun'da da var.
evet, hatta buraya gelirken giymiştim.
Böyle. Aynen.
Şimdi ben de iki tane seçiyorum buradan.
Biraz geride dur da.
Şöyle göstereyim size de aynı zamanda. Şundan bir tane şunu seçeceğim.
Tutayım.
İlk başta bunu açacağım. Sonra bir tane daha seçeceğim.
Tamam, aç.
Ne geldi?
Ne geldi sana?
yedi.
yedi bu.
Aynen. Ay ben masalın seviyorum.
Yosun bunu çok seviyor.
Aynen, zürafalı bir tişört. Ne itiyorsun?
E şunu.
Aa.
<laughs> Yosun bu tişörtü çok seviyor arkadaşlar.
Aa. Aa. Ya da ay şunu, şunu. dokuz ne be?
dokuz da tişört, o yüzden tekrar çek.
dokuz da tişört, bunu da kapatıyorum. Ya aa, neden böyle çıkıyor? Şunu seçeceğim. iki.
iki.
Of of of, uyumlu.
Oo, uyumlu.
Hem de nasıl uyumlu.
Evet arkadaşlar, şimdi Yosun giyinsin.
Neyse, giyinip geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben giyindim, masala giymemiş ve e, videoya yeni başlamış gibi yapacağım. Hadi bye. Masa. Evet arkadaşlar, su içiyoruz.
Çok pardon.
Susadık.
Evet. Hı, sıra bende.
Göstereyim ilk başta. Şu şekilde bir üstümüz var. Böyle zürafalı ve altımızda böyle bir şortumuz var. Bence uyumlu. <laughs> Ama kot şort gelseydi bence gayet güzel olurdu.
Evet.
Neyse.
Evet, şimdi ben çekiyorum.
Seç. Benim suyum hangisi? Bu mu?
Hı hı. Ne geldi? beş. beş bu etek. İlk defa e, önce üst geldi.
Alt.
Alt, pardon. Sen bunu göster.
Hadi bakalım.
Ben bir tane daha çekeyim.
Şöyle göstereyim. Bir şort etek, şort etek.
Şöyle.
Nasıl be? He, şöyle.
Şort etek. Evet, şimdi ben e, bir tane daha seçeceğim üst.
Şöyle, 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 şöyle.
Şu ne? <laughs> üç. üç de alt. Şimdi de alt.
İşte alt. Şimdi alt çıkıyor. Neyse üstü. Seç bir tane. Ben olsam bunu seçerdim. Çünkü
Bu ne be?
on bir.
on bir.
Şu
Ya of ya. Of.
of. Altına ne gelmişti? Etek ve şöyle bir crop geldi.
Ya bunun üstü bu.
Altı etek.
Ay altı bu.
Aman neyse.
Ama bunun altına başka güzel olacak bir şey yok.
Neyse masal giyinip geliyor.
Aynen. Başlatma.
Arkadaşlar masal kıyafeti bir attı. Kıyafetin numarası arkaya gitti. Ve gülme krizine girdik.
<laughs>
Çünkü ben bebek gibi konuştum. Masal neydi? Unuttum. Neyse öyle bir şeyler bir şeyler dedim.
Unuttum.
Neyse öyle. Masal böyle dedim diye burnumu kırdı.
<laughs> Dur bekle.
Angel. <laughs> Evet.
Başlattın mı?
Kanka başlat dedim. Ben de ne yapayım şimdi? Ben su içiyorum.
Evet arkadaşlar, ben az önce kıyafetlerimi katlıyordum. Böyle oldu. Bence güzel oldu ama e, beyaz etekle bu daha güzel olurdu bence.
Kesinlikle daha güzel olur. Neyse ben çekiyorum. Birinci bu. İnşallah güzel. on. It's good. Good, good.
Arkadaşlar ben su içiyordum.
Good tişört.
Ver kağıdı.
Al. Şunu şunu şöyle.
Ay onun altına ne giyeceksin ki? Ne çıkarsın?
Şunu ay inşallah güzel bir şey geldi.
Orlina.
sekiz. Bu üst bu arada.
Tamam. Ha.
Ay çok güzel bir üst ama. Neyse. Şuna bakalım. Bu da bu elbise, bu da olmaz.
on üç elbise.
Bakayım. üç.
üç.
Yes! Çok güzel bir kombin.
Bağırma. Bin kombin.
Kombinle karşınızdayım.
Ver ben.
Birazdan geleceğiz.
Bay bay. Evet arkadaşlar geldik. Yosun üstüne giyindi.
Böyle yırtık bir şortumuz var.
Evet şöyle göstereyim.
Üstüne de güzel arkadan bağlamalı. Şu anda arkasını gösteremeyeceğim. Ama arkadan bağlamalı bir tişörtümüz var. Bence gayet güzel bir.
Evet şimdi ben seçeceğim.
Seç bakalım.
Ne diyorsun ya?
Bu ne?
Hadi.
on dört. Yay! İstediğim elbisem.
Ay inşallah bana elbise çıkmaz, hiç sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, bu elbise hemen giyinip geliyorum.
Hemen giyinip geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben giyindim. Böyle bir elbise. Sen göster göster.
Seçeceğim şimdi arkadaşlar.
Beni göster.
Ha.
Böyle bir elbise.
Şimdi seçeceğim.
E şimdi Yosun'u çekecek.
İnşallah elbise gelmez. Altı. Ya! Ya elbise sana kaldı. Aa, yok. Etek sana kaldı.
O bana kaldı. Belki de kalmadı.
Belki de elbise kal çıkar. Ay inşallah siyah olan çıkar. Ne kadar sevinirim siyah olan çıkarsa.
Oh, ayağıma bastım.
Nedir? Nasıl bakış gözleri? on üç çıktı elbise.
Hı.
altı, beş.
dokuz. Bu çıktı.
beş çıktı, beş. beş.
beş yok. dokuz o dokuz.
Bu nasıl dokuz be?
Bu.
Ay bu çok kötü oldu.
Ay onun ikisi çok kötü olur ya.
İnşallah masada çıkar.
Arkadaşlar geriye çok kötü şeyler kaldı. İnşallah Yosun'a çıkar onlar da.
Acayip kötü. İnşallah masal çıkar. Neyse ben giyinip geliyorum.
Evet arkadaşlar, Yosun giyindi.
Ya çok değişik bir şey oldu. Bence gerek yoktu bu eteğe. Çok daha güzel bir şey olmadı bence.
Evet şimdi ben seçeceğim. Bu sefer ama ben gözü kapalı seçeceğim. Çünkü Yosun az önce e, et, şeyi elbiseyi seçmişti ve elbisenin olduğu kağıt çok belli.
Yeşil bir şey var.
Amblem var.
Amplem.
Vallahi kapalı.
Tamam tamam ben kapatacağım yine de.
Nefes alayım bari.
<laughs>
Bu.
Yes be!
Bir.
Bu da üstü.
Dur hayır, ikinciyi seçmedim ki ben.
Seç. Tamam da tep var. E, gel onu seçtiysem onu seçmek zorundasın zaten. Üstü seçmek zorundasın. Ne yapacaksın?
Ya of ya.
Elbiseyle al, üstü mü geleceksin? Farklı yerlerde.
Ya bunun ikisi çok kötü olacak arkadaşlar. Bakın. Bakın bu da zaten sana kaldı. Açalım.
O zaman arkadaşlar ben de bunu giyineyim. Böyle bir elbise var.
Aynen ikimiz birlikte giyinip gelelim. Yosun'a da on üç kaldı.
Şöyle bir elbise.
Arkadaşlar bakın. Bu e, ay pardon. Bu atlet ve bu etek.
Mükemmel uyum kesinlikle.
Yosun'a da bu elbise.
Tamam.
Biz geliyoruz hemen. Tamam.
Evet arkadaşlar ben de giyindim ve geldim.
Arkadaşlar kombinim mük değil mi?
Al. <laughs> Yatağa düştü.
Arkadaşlar en güzel benim kombinim.
Evet mükemmel kesinlikle.
Bu arada arkadaşlar bunun ikisi ayrı ayrı gerçekten güzel şeyler. Ama ikisi birleşince ama ikisi birleşince gerçekten çok kötü.
Bak. Arkası bu şekilde. Bak bir dakika göstersene be. Bakın şimdi.
Evet, bu, bu, bu böyle bir etek. Çok güzel bir etek.
Hı.
Üstte böyle. İkisi çok kötü oldu.
Hadi bakın.
Neyse arkadaşlar.
Bizim videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Sayılarımız bitti.
Bitti. Kombinlerimiz de bitti. Sizi çok seviyoruz. Ee,
Ee, videomuzu beğen, beğendiyseniz like atmayı.
abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.